Sevgili izleyiciler, televizyon programına bir kez daha hoş geldiniz. Hepinize en iyi dileklerimizle selamlarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz efendim. Hayatlarımıza dokunan kişiler, kurumlar vardır. Onlar bizim için hayatımızda dönüm noktasını oluşturabilecek müdahaleleri yaparlar, öğütlerde bulunurlar yahut yardıma koşarlar, Hızır gibi. Şimdi bugün televizyonumuzdaki bir değerli konuğum da böylesine bir kuruluşun Hayata Dokun Derneği'nin danışmanı, yazar ve o dernek için bir kitap projesi uygulayan bir aydınımız. Evet, hemen Tolga Al'a, bu tanımladığım kişiye merhaba diyorum.
Merhabalar.
Burada stüdyomuzda hem bizim hem sizin hayatınıza bir başka şekilde müzikle, sanatla dokunacak olan genç bir yeteneğimiz var. Sevgili Hüseyin Ceylan, ses ve saz sanatçısı, İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuvarı'nın yetiştirdiği değerlerden birisi. Ona da hoş geldin diyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, her iki konuğumuzla bugün serbest bir şekilde konuşacağız ama özellikle sizin kendinizin tutmanızı istiyorum. Erkeklerin Cehennemi Aşktır adlı kitabınız etrafında söyleşimiz dönüp dolaşacak. Buradaki kameraya doğru tutarsanız. Bu kitap sıradan bir kitap değil, bir davaya, bir konuya vakfedilmiş bir kitap. Onu konuşacağız. Ama hemen bu küçük kitap gösterisinden sonra sizin Hayata Dokun Derneği ile bağlantınızı ve bu derneğin kuruluş hikayesini rica etsek neler anlatacaksınız bize Tolga Bey?
İlk önce bu fırsatı verdiğiniz için hem dernek adına hem de kendi adıma teşekkür ediyorum ben. Şimdi şöyle, Hayata Dokun Derneği'nden kısaca bahsedeyim isterseniz.
Tabii.
Hayata Dokun Derneği kadınlar üzerine çalışma yapan bir dernek. Tabii
Hangi kadınlar ama?
öncelikle şiddet gören ve mağdur kadınlar için çalışmalar yapıyorlar.
Mağdur ve çoğunlukla da işsiz olup hayata tutunmaya çalışan kadınlar, değil mi?
Tabii, yani bu projeyle biz ona da el atmak istedik. Daha öncesinde ya mağdur ve sıkıntı yaşayan kadınlarımıza çaba sarf ediyordu dernek. Evet, tabii ki tek kadınlar değil, kadının bir anne olmasından kaynaklı olarak da çocuklara ve bebeklere de emek harcayan bir dernek.
Üstelik bunun için siz bebek, süt, mama gibi konularla da ilgilenmek durumunda kaldınız başlangıçta.
Evet, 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 doğru söylüyorsunuz.
Ama sonradan daha stratejik, daha farklı bir görüş ortaya çıktı, değil mi?
Aynen öyle oldu. Dernekle tanışmamız çok böyle esasında biraz böyle şans ve kısmet işi oldu diyelim. Biz böyle bir proje yapmak istiyorduk ve dernek yönetimiyle tanıştığımızda ilk önce uzun toplantılar ve sohbetlerden sonra kitabı tüm yönetim kurulu ayrı ayrı okuyarak böyle bir projeye seve seve destek vermek istediklerini ilk başta söylediler.
Proje neydi? Onu anlatın. Bu kitap bu derneğe, bu derneğinin davasına nasıl hizmet edecekti ya da edecek?
Şöyle, kitabın geliri şiddet gören kadınların, bu her tip şiddet içeriyor. Dernek bünyesi içinde kurulacak çağrı merkeziyle, bu kitabın geliriyle tabii ki kurulacak çağrı merkeziyle sürekli iş sahibi olması planlanıyor.
Yani dernek hem iş yerini kurmuş oluyor, bu iş yerinde çalışacak hedef kitlesinde olan sıkıntılı kadınlara yetenek, beceri kazandırıyor, onları eğitiyor ve bu çağrı merkezi de o kadınların hayata tutunma yeri, iş, gelir kaynağı oluyor, öyle mi?
Kesinlikle. Evet, yani neden çağrı merkezi diye de evet, bunu lütfen konuşmak istiyoruz.
Onu sonra konuşalım. Yani bu çok ilginç bir proje.
Yani.
1,5 saatlik bir programımız var. Uzun uzadıya sizin ve arkadaşlarınızın, bu derneğin değerli yönetici ve üyelerinin nasıl böyle bir işe giriştiklerini, neler yaptıklarını sizin projeniz özelinde örnekleyeceğiz ki ülkemizde benzer çalışmalar yapılsın.
İnşallah.
Hemen buradan Hüseyin'e sormak istiyorum. Hüseyin, sanatçılar, bu arada sen müzisyenler grubunda yer aldığın için
Hı hı.
kendi sanatlarını, kendilerini yetiştirmek için büyük bir gayret içindedirler.
Evet.
Ama bir yandan da böylesine sosyal, toplumsal konulara karşı da duyarlı insandır, değil mi?
Hı hı. Evet.
Sanatçılar doğayı, insanı özünde severler ve muhtaç durumda olanlara kendi çaplarında veya kendi güçleri içinde yardımcı olmaya gayret ederler.
Evet. Hı hı.
Sen de böyle bir, hani ben de yapabileceğim iş şudur, bir yaşlıyı ziyaret ederim, bir şey yaparım diye böyle aklına gelen bir sosyal proje konusu bireysel de olsa oldu mu hayatında?
Yani o konuda açık söylemek gerekirse o yönde bir girişimim olmadı ama zaten sanatın topluma hani yön verme yönünden dolayı mesela hani biz eserlerimizde topluma bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ya, bir mesaj vermeye çalışıyoruz.
Bir mesaj veriyoruz. O da bir sosyal sorumluluk diyorsun, değil mi?
Yani toplumların birleştiği örneğin dernek geceleri gibi gecelerde hani bu tarz şeylerde destek olmaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla oluyoruz diyorsun. Mesela bir yörenin derneği, bir hemşerilik derneğinin gecesinde hemşerilik orada müzik yaparak
Olmaya çalışıyor. Böyle şeylerde evet, böyle yardımlaşma gecelerinde yani bizim görevimiz o zaten, insanlara bir şey ifade etmek, insanların dertlerini, sorunlarını anlatmak, aşkı ifade etmek bir anlamda bir şey ifade etmeye çalışıyoruz çünkü evet,
Evet. Aşkı ifade etmek dedin. Biraz sonra sevgili Tolga Bey'in de üzerinde durduğu konulardan birisi aşk. Bu paralellikleri nasıl kurduğumuzu göreceğiz. Ama önce bizi ısındırmanı rica ediyorum müziğinle, o güzel müziğinle.
tamam olur.
Ama ondan önce de bu eğitiminin altyapısını bize anlatır mısın?
Tabii ki.
Bu günlere nasıl geldin?
Tabii ben görüldüğü gibi halk müziği icra etmeye çalışıyorum. Babamdan ve ailemden, daha doğrusu yetişmiş olduğum ortamdan aldığım bir gelenek bu. Halk müziği dinleyerek, bebekliğimde beri halk müziği dinleyerek büyüdüm. Babamın sayesinde türküleri sevdim, onun türküleri dinlemesiyle. Daha sonra babamın yönlendirmesiyle 12 yaşlarında falan bağlamaya başladım. Bu halk müziğine olan aşkımı bağlamayla ifade etmeye başladım.
Evet.
Babamın sayesinde Yavuz Top hocamızın kursunda bağlama dersleri almaya başladım. Burada
Ne güzel.
yani bağlamaya aşık olduğumu fark ettim ve üzerine yönelmeye başladım. Daha sonra Erdal Erzincan ustayla çalışma fırsatım oldu. Bu şekilde
Çok değerli ustalardan ders aldın.
ders aldım. Daha sonra Erdal Hoca'dan ders aldıktan sonra bu işi meslek olarak yapmak istediğimi anladım. Kocaeli Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na hazırlandım. Kazandım, bir yıl orada eğitim gördükten sonra tabii ilk olarak hedefim İstanbul Teknik Üniversitesi'ydi. Orada eğitim görmek istiyordum. Ama talihsizliklerden dolayı kazanamadım. Olmadı bir şekilde. Kocaeli Üniversitesi'nde bir yıl eğitim gördükten sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı Ses Eğitim Bölümüne geçtim.
Ne güzel.
Orada evet, insan yapmak istediğini bilince, ne yapmak istediğini yönünü belirleyince yapabiliyor gerçekten.
Israr edince, sebat edince oldu yani, değil mi?
Şimdi 4. sınıf öğrencisiyim orada ses eğitiminde. Orada da değerli hocalarımızdan eğitim alma fırsatı bulduk, çalışıyoruz.
Ne güzel.
Yani çalışıp bu güzel müziği, bu güzel kültürü yaşatmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Bu da bir başka aşk. Bunun <laughs> değişik yönlerini karşılıklı konuşacağız. Şimdi bize seslendireceğin, çalıp söyleyeceğin parça hangisi?
Ben halk müziğinin çok önemli ustalarından bir tanesi olan Zaralı Halil'den Kaleden İniş Mi Olur adlı eserini seslendirmek istiyorum. Sivas Zara yöresine ait, evet.
İlk olarak.
İlk olarak onunla başlamak istiyorum müsaadenizle.
Evet. Peki, seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kaleden iniş mi olur nanay nanay, zalim nanay, kibar nanay. Ham demir gümüş mü olur, ya dele bakma, ciğerim yakma. Ham demir gümüş mü olur, ya dele bakma, ciğerim yakma. Evvelden ikrar verip nanay nanay, zalim nanay, kibar nanay. Sonradan dönüş mü olur, ya dele bakma, ciğerim yanar. Sonradan dönüş mü olur, ya dele bakma, ciğerim yanar. Bu dağlar eze dağlar, nanay nanay, zalim nanay, kibar nanay. Yar gele geze dağlar, ya dele bakma, ciğerim yakma. Yar gele geze dağlar, ya dele bakma, ciğerim yakma.
Suları şarap olmuş, nanay nanay, zalim nanay, kibar nanay. Çiçeğim eze dağlar, ya dele bakma, ciğerim yakma. Çiçeğim eze dağlar, ya dele bakma, ciğerim yakma.
Evet Hüseyin, eline sağlık, ağzına sağlık. Bağlamanın böyle güzel çalışını da güzel sesinle de birleştirerek bize örneklemiş oldun. Evet, sonra da senden dinleyeceğiz başka parçaları. Anadolu'nun değişik yörelerini gezeceğe benziyoruz. Size dönmek istiyorum Tolga Bey. Türkiye'de kadınların şiddete maruz kalması bakımından ciddi sıkıntılar olduğu medyada yansıyor ama siz demin biraz ipucu verdiniz.
Evet.
Çok çeşitli şekilde şiddete maruz kalma söz konusu diye. Bunlar hangi gruplarda toplanabilir?
Şimdi şöyle, son 8 senede %1400 oranında artmış durumda. Evet, maalesef.
%1400
Hani sosyalleşmenin şiddeti azaltacağı düşünülürken daha da fazlalaştırdığı tabii bir ironi. Ama buradaki esas unsur sadece hani eğitimle bu işin çözülmediği de anlaşılıyor. Çünkü bu şiddetin yoğunlukla artış gösterdiği noktalar eğitimli kesimde olmaya başlıyor.
yaşandığı yerler. Evet, o çok ilginç. Gerçekten sanki uygarlaşıyoruz diye düşünürken bir yandan da böyle vahşileşiyor muyuz acaba?
Diyebiliriz belki de işte o saf temiz duyguları kaybediyor insanlar.
Evet.
Artık belki de birbirlerine karşı alttan almayı bırakıyorlar.
Empati yapmaya bırakıyorlar.
Empati yapmayı bırakıyorlar ki empati çok önemli bu noktada. Maalesef şiddet her geçen gün artıyor. İşte nasıl? Bu bir dayak da olabilir. Maalesef ama maalesef tecavüz ve buna benzer durumlar da çok yükselmiş durumda.
Fiziki bir zorlama da var.
Onunla
Bu bir öldürme de olabiliyor tabii. Hatta akrabalar tarafından da yapılan, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle hatta son 6 yılda ölüm oranları artmış durumda. Daha önceki yıllara göre ve hani bu küçümsenmeyecek seviyede artmış durumda.
Tamam.
Fakat tabii ki çok güzel söylediniz, empati. Yani bunun
Empati önemli değil mi? Şimdi burada da bir empati yapalım. Bir izleyicimiz Sayın Gamze Temiz telefon hattında. Bir ona da söz verelim. Gamze Hanım, iyi günler diliyorum. Programımıza hoş geldiniz.
Beni duyabiliyor musunuz?
Sesiniz gelmiyor.
Duyabiliyor musunuz Gamze Hanım?
Evet, şimdi duydum.
Evet Gamze Hanım, sizi dinliyoruz. Buyurun efendim.
Ben Hüseyin Ceylan'a başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, televizyonunuzu kapatır mısınız?
Televizyon sesini.
Hani klasik söz, ses yankı yapıyor.
Tamam.
Evet, dinliyoruz sizi. Hüseyin Ceylan'a başarı dileklerinizi duymak da beni sevindirdi ama kadına uygulanan şiddet konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
Ben dayısıyım, Hüseyin Ceylan'a başarılar diliyorum.
Evet. Herhalde telefon...
Ailecek dinliyoruz.
Evet, evet. Hüseyin Ceylan'ı dinliyoruz ama kadına şiddet konusunda bir görüşünüz var mı paylaşacağınız?
Kadına şiddet konusunda hayır, kadına şiddet hayır.
Kadına şiddete hayır diyorsunuz. Evet, televizyon açık olduğu için iletişimde bir sıkıntı var.
Evet efendim, evet.
Siz telefondan bana cevap verirseniz daha net anlaşacağız. Televizyonu kapatın hatta.
Kapattık efendim.
Evet, şimdi duyuyor musunuz net olarak?
Net olarak duyuyoruz.
Peki, net olarak görüşünüzü istiyorum. Ülkemizde kadına şiddet var mı? Etrafınızda bunu duyuyor musunuz? Ve duyduğunuz haliyle siz buna nasıl tepki gösteriyorsunuz? İzleyicilerimizle görüşlerinizi paylaşır mısınız?
Kesinlikle kadına şiddete hayır diyoruz. Böyle bir şeyi de kimseye tavsiye etmiyoruz.
Evet, ama var bu gerçek. Bunun önlenmesi için ne yapabiliriz?
Var, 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 var.
Toplum olarak bakın dernekler var, çalışıyorlar. Sizin de bir aklınıza gelen öneri var mı? Nasıl baş etmeliyiz?
Kadına şiddete ben her şeyde karşıyız biz. Yani bu kadınlara kesinlikle şiddet uygulanmasını taraftarı değiliz, yani karşıyız.
Evet, o zaman ben isterseniz şöyle bağlayayım sözü. Sizin gibi karşı olan kamuoyu üyelerinin, vatandaşlarımızın sayısı artınca ilgili sivil toplum kuruluşlarının da işi kolaylaşacaktır. Evet, hem Gamze Hanım'a hem inisiyatif kullanıp telefonu alan size teşekkür ediyoruz.
Evet efendim.
Görüşmek üzere, iyi günler efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Evet, şimdi toplumda da söylem olarak herkes karşı ama birilerinin harekete geçip bunu pratiğe dökmesi gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Ve vatandaşların bu tepkilerini bir genel toplumsal tepkiye dönüştürmek gerekiyor. Kolaylaştırıcılık yapılması gerekiyor. Galiba Hayata Dokun Derneği'nin de amacı bu, öyle mi?
Doğru. Şimdi bizim buradaki esas Eğildiğimiz konu şu. Normalde biz hep anlık çözümler buluyoruz.
Evet.
Anlık çözümler o anı belki sadece ufak bir nefes aldırarak kişiye sağlıyor. Fakat ertesi gün yine aynı güne uyandığı için kişinin hayatında herhangi bir değişim gerçekleşmiyor. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'nda bunu çözmüşler zamanında. Ne yaparmış?
Nasıl çözmüşler?
İşte örnek veriyorum, bir hayır kurumu kurulduğunda oranın gelirini sağlayacak bir işletmede ona hibe edilirmiş ve o işletmeden kazanılan gelir direktman hayır kurumuna aktarılırmış.
Bir tür vakfiye oluşturuluyor.
Kesinlikle, ama çalışan bir vakfiye oluşturuluyor.
Çalışan vakfiye.
Böylece kimsenin ekstra bir gayret sarf etmeden sadece o işletmenin ayakta kalmasını sağlayacak alışverişleri yaparak oraya da yardımlarını sağlarlarmış. Biz de bunu dedik ki niye biz bugünümüzde bunu yapmayalım? Yani atalarımız biz bunu başarmış ve çok da başarılı olmuşlar. O zaman biz de bu kitap vasıtasıyla bir harekete geçelim. Bir kitap, bin hayat diyelim.
Evet, projenizin adı da bu şimdi, değil mi?
Evet, sloganımız.
Bir kitap bin hayat. Peki bunu bize açıklar mısınız? Bir kitap bin hayat niye amaçlıyor?
Şimdi şöyle, amacımız şu. Birincisi sürekli iş sahibi yapmak istiyoruz bu mağdur kişileri. Mağdur diyorum çünkü kimse hani bu hayatı yaşamak, öyle hayatları yaşamak istemez.
İstemez tabii.
Burada esas sıkıntı şu. Maalesef şiddet gören kadınlarda gözlemlediğimiz bir maddi sıkıntılarından dolayı, seçim yapamamaktan dolayı buna katlanıyorlar.
Yani şiddet görüyor, istemiyor, kaçmak istiyor ama hayatını sürdüremediği için kendisi veya çocukları için yine de o şiddetin kucağına kendisini teslim ediyor, öyle mi?
Kaçamıyor. Kesinlikle. Teslim ediyor ve ne yazık ki bu teslimat sırasında bütün toplum olarak hepimiz suçluyuz.
Evet.
Yani baktığınız zaman hani ah işte bunu yapmayalım günah demekle geçmiyor. Ona göz yummak veya sırtımızı dönmek de esasında kesinlikle.
Ona çare bulmamakta. Bu sanki şuna benziyor, değil mi? Sokakta birisini dövüyorlar, öldürecekler. Biz oradan geçiyoruz. Hiç kimse müdahale etmiyor mesela.
Aman biri nasıl olsa müdahale eder deyip kafamızı çevirip ilerliyoruz.
Eder diye. Evet.
Tabii bu sefer bu vicdan da sıkıntısı yaratıyor. Vicdan sıkıntısı yarattıkça insanlar kötüleşmeye de başlıyor ne yazık ki. Daha duyarsız olmaya, empati yapmıyor.
Gaddar, duyarsız oluyor ve gaddarlık yapanlar daha kolay gaddarlaşabiliyor bu sefer, değil mi?
Kesinlikle. Empati yapmamasından kaynaklanıyor. Belki de oradaki bir akrabası olsa, bir kız kardeşi olsa ilk fırsatta koşacak. Ama oradaki kişi de onun akrabası belki. Yani o da başka birinin akrabası. Şimdi o yüzden çözümü dedik ki biz, evet biz bir hareket başlatalım. Bir kitap bin hayat diyelim.
Evet. Evet.
Ve buradan gelen gelirle bir çağrı merkezi kuralım.
Kuralım.
Ve bu çağrı merkezinde çalışarak çağrı merkezi ve çalıştığında da bu mağdur kadınlarımızı da burada eğiterek, diksiyon eğitimleri verip stres yönetimi ve gibi.
Bu eğitimlerin neler olduğunu ayrıntılı göreceğiz ama çağrı merkezi çalıştığında bu kadınlar iş sahibi olacaklar, güvenli bir ortamda olacaklar.
Evet. Evet.
Onların ayrıntılarını konuşacağız ve onların hayatına hem onlar için dokunacak birileri hem de onlar hayatlarına gerçekten dokunacaklar.
Ve hayata dokunmuş olacaklar. Kesinlikle.
Bu söyleşiyi sürdüreceğiz ama bir parça daha senden rica edelim. Reklam arasına girmeden hangi parçayı söylersin?
Tamam. Tamam. Neşet Ertaş Usta'dan ben bir eser seslendirmek istiyorum. Zülüf Dökülmüş Yüze.
Aa, evet, bütün Türkiye'nin sevdiği bir isim değil mi?
Evet. Neşet Usta'dan, Aşkın Adamından.
Aşkın adamı diyorsun.
Evet.
Ne deniyordu? Neyin? Bozkır'ın tezenesi.
Garip Garip Bülbül veya Bozkır'ın Tezenesi, evet. Neşet Usta.
Evet, güzel isimler değil mi? Halkımızın verdiği.
Abdallık geleneğinin öncülerinden bir tanesi.
Evet.
Neşet Ertaş. Babası Muharrem Ertaş.
Evet. Çok güzel. Onu rahmetle anıyoruz, minnetle.
Rahmet eylesin.
Dinliyoruz.
Zülüf dökülmüş yüze aman, kaşlar yakışmış göze aman aman. O sandım bu canımdan aman aman, derd ile geze geze. Usandım bu canımdan aman aman, derd ile geze geze.
Bu ellerde gez gayrı aman, katip ol da yaz gayrı aman aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı aman.
Evet, alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir yorumdu. Bizi de duygulandırdın <laughs> sevgili Hüseyin Ceylan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sende de ileriye dönük ben ciddi ümitler besliyorum. Bu duyguyu bizde uyandırdın. Evet sevgili izleyiciler, bu güzel söyleşiyi müzikle de renklenmiş bir şekilde bundan sonraki bölümlerde sürdüreceğiz. Bizden ayrılmayın.